Selam arkadaşlar. Ben Ayı Mogi. Bugün ormanda mantar toplayacağız. Şuna bakın. Oh, bu çok güzel. Merhaba canım izleyenlerim. Bugün Mogi Dayınızla birlikte tavşan avına çıkıyoruz. Sessiz olalım, izimizi belli etmeyelim.
Yahu bu tavşanlar benden hızlı. Bugünlük selam verdik.
Akşam balık yiyem dedim. Şef Mogi sözünü tutar.
Canım çay çekti gençler. Dağın otuyla demleyeceğim, Şef Mogi, çayda da ustadır.
Tatlısız çay olmaz. Avdo dayının kovana bir uğrayayım. Sessizce alıyorum gençler.